İyi akşamlar, iyi günler. Artık hangi saatte izliyorsanız o iyi olsun sizin için. Yenilik 3. haftada yine Şükrü ile beraberiz. Şükrü nasılsın? Nasıl geçti bugün? Sıcaktı.
Bugün hava olarak sıcaktı. İlerleyen saatlerde yine bulutlar serinledi.
Aynen, ben bugün bunaldım ya. Zaten hastayım biraz.
Evet, biraz da bugün futbolcular bir çok gergindi.
Gelenler de biliyor.
Havadan desek hava çok açıktı. Neden olduğunu bilmiyoruz. Her maçta bir gerginlik oldu. İnşallah bir daha böyle gerginlikler olmaz.
İnşallah. Ya çok da ama gerginlik oldu. Biraz tartıştılar. Sonra sarılıp çıktılar abi. Unileague böyle bir şey yani.
Aynen.
Neyse başlayalım maçlarımızı yorumlamaya. Çok da zamanımız yok zaten. Galatasaray maçına yetişeceğiz değil mi?
Evet.
Galatasaray diyorum ya. Averaj 410 maçı. 8-7 bitti. Averaj 6 kişi oynadı. Averaj haftanın takımı.
Bugünün gerçekten çok iyi bir mücadele.
Bariz.
Avaraj bugün çok iyiydi. Yani ikinci yarının ilk yarının tamamında, ikinci yarının bir 15-20 dakikası hariç diğer kalan zaman diliminde çok iyiydi avaraj. 6 kişi olmasına rağmen.
Öne çıkan isim direkt herhalde İbrahim.
İbrahim gerçekten bugün takımı sırtladı, aldı götürdü. 5 tane 5 gol, 5 gol, 3 asist.
Haftanın oyuncusu olmaya da hak kazandı.
Gerçekten avarajın bugün her şeyiydi.
Tek başına attı golleri. Hiç asist fırsatı bile vermedi.
Tek başına. Evet.
Aldı gitti.
Aldı gitti, vurdu. İyiydi.
410 defansı da izledi bugün. Gerçekten rehavet içindeydiler.
Bugün 410 bilmiyorum çok tutuktu. İkinci yarıya çok iyi başladılar. Onlara da Ulaş bayağı iyi işler yaptı ikinci yarı. Ama yetmedi. Tek başına Ulaş'la olmadı. Avaraj bugün hak ettiği bir galibiyeti aldı. 6 kişilerdi. Bugün yani haftanın takımı da seçildiler zaten.
Evet.
İyilerdi yani bugün Avaraj. Bugün 410 tutuktu. Beklenen savunmayı yapamadılar 6 kişiye karşı. 410 savunmasını.
Emirhan'dan her hafta gelen performans gelmedi.
Evet. Aynen.
Her hafta haftanın kadrosuna girerdi defansta.
Avaraj'ı tebrik ediyoruz. Bugün
Bu hafta giremedi.
çok iyiydi Avaraj.
Boss Yamilo'ya devam edelim. Boss yine 6 kişi başladılar.
Boss yine eksik başladılar.
Yine 6 kişi oynadılar.
Geçen hafta da 6 kişilerdi. Geçen hafta berabere kaldılar. Bu sefer Jamirio acımadı ama.
Aynen. 8-5 bitmiş.
Jamirio bugün evet 8-5. Jamirio bugün Boss'un belki 6 kişi kalmasından dolayı 6 kişinin çıkmasına göre
Jamiro'ya geçen hafta o bunlar averaj takımı falan diyenler oldu.
evet.
Bu hafta gerçekten oynamışlar.
Evet, bu hafta Muhittin Yücel iyi işler yaptılar.
Boss gibi güçlü bir takımı yenmişler.
Yani Boss'un 6 kişi kalması, yani 6 kişi çıkması belki bu skorda etkili oldu ama yani Jamirio da iyi mücadele etti. İyi bir oyun sergiledi. Yani Mücahit'in golleri, Mücahit diyorum özür dilerim. Yücel'in golleri, Muhittin'in asistleri, golleri maçı belirledi. Jamirio da hak ettiği bir skor aldı.
Harlem Shake Watch Your Step maçı var. 6-2 bitti. Watch Your Step hep önde götürdü maçı. Harlem 2 haftadır. Geçen hafta yendi değil mi? Geçen hafta da mı yenmedi? Bir varlık gösteremediler. Poyraz'ın yoktu olabilir. Poyraz sakatlandı. Tunay bu hafta döndü ama Aykan Aylardan sonra oynamaya başladı.
Materazzi'den özür diliyoruz, kusura bakmasınlar. Maç içerisinde yaşanan tatsızlıktan dolayı haklarını helal etsinler.
Güvenlik, güvenlik.
Bu kaydı silin abi.
Haklarını helal etsinler.
Bu kaydı lütfen silin.
Kaleciden de özür diliyorum. Kaleci çok haklıydı.
Bu kaydı silin.
Neyse biz Harlem maçına geri dönelim. Watch Your Step Harlem'i çok bunalttı bugün.
Yalnız Fatih Karakoç'u da tebrik etmek lazım.
Aynen oraya geleceğiz. Daha gereksizler maçına daha gelmedik. Yiğit Yiğitcan yine haftanın kadrosuna girdi.
Yine her zaman gibi iyi oynadı.
Ar-Ge'si olan bir şirket vardı ya bizim.
Aynen. Bugün Muammer'i getirmişler.
Ar-Ge araştırma işleri.
Muammer iyiydi. Muammer'e de kenardan aa bu
Watch your step yine watch your step gibi.
Şey versem ona
yakışıklı kim diyen çok oluyor.
bir tane Ar-Ge'de çalışan mühendis.
Neyse devam edelim. FSM Fena Betis.
Fena Betis.
Fena Betis.
Ar-Ge'de var işte ya. Anket dolduracak,
Fena
Fena dağıldı
üzerine imza atacak.
bu hafta çok dağıldılar.
bugün. Bugün çok kötülerdi Fena Betis. Gerçekten.
Kalecileri yoktu bir. Ahmet Yılmaz'ı kaleye geçirdiler. Sol bekten.
Daha bugün
Ama Ahmet Yılmaz yine çok fena değildi ya kalede.
Sol bekten kale. Bugün iyi kurtarışlar da yaptı da.
Aynen.
Ama yine yani bir kaleci gibi değil.
Değil tabii ki.
Yani Fena Betis konuşmaya gerek yok bence. Çok kötülerdi.
Evet, FSM iyiydi. Hak ettiler, kazandılar.
Yani FSM takım oyununu çok iyi oynadı. Hani bireysel oyuncuları belki o kadar fazla değildi.
Recep öne çıkmış biraz. Recep Alper.
Recep Alper gollerde. Evet. FSM güzel yani iyi. Çok güzel takım oyunu oynuyorlar.
Abi
Dediğim gibi Fenerbahçe de bugün hiçbir varlık gösteremedi.
ben sana nasıl alacağım bunu?
Çok kötüydü. Yani böyle devam ederlerse ben gruptan playoff'lara kalacaklarını düşünmüyorum.
Şey gideceğim. Benimkisi de bugün yarın öbür gün her gün sınav
Fena Betis değil mi?
Evet, Fenerbahçe böyle devam
Bunu
Dağıldılar.
ederse. Yani belki 2-3 transfer. Transfer döneminde transfer yaparlarsa bir şeyler olabilir. Yoksa bu kadroyla hiçbir şey olacağını düşünmüyorum Fenerbahçe'de.
olacağım ama
FSM dediğim gibi takım oyunu çok iyi oynuyor. İyi yerlere gelebilirler.
Fena Betis Kerim'in üzerine çok yükleniyor. Kerim de bu maç onu kaldıramadı. Gerçekten bak röportajda Mücahit de dedi.
Evet.
Orta sahalarını komple Kerim'e emanet ediyorlar.
Zaten aynı firmada
Yetmedi. Bugün yetmedi yani.
Zaten tek başına da yetmedi Kerim. Hani tam iyi oyuncu.
ama öyle şey olmasın. Hoca eksi 15 puan veriyor. Çünkü arayacak bir şeyi.
İyi oyuncu. Hani bir şeyler yapabilecek kapasitede bir oyuncu.
Böyle işte şeyi
Yükü alabilecek bir oyuncu ama o da kaldıramadı bu maç. Zaten geç de geldi.
Sadece Ar-Ge'deki çalışan mühendis.
Maça sonradan girdi. Belki onda bir konsantrasyon bozukluğu da olabilir.
Bir tane şirkette iki tane mühendis.
Hazırlanamadı direkt.
Yanına almayı mı?
Gelir gelmez maça girdi. Ama dediğimiz gibi FSM'yi tebrik etmek lazım. Çok iyi oynadılar bugün. Fenerbahçe karşısında.
Ya da pazartesi
Gereksizler. Materazzi maçı kaldı.
Gereksizler.
bugün
Şimdi ilk önce Fatih abiye yüklenelim mi?
yarın
Fatih abi yüklenelim.
Fatih abi. Fatih abiye tanıyan tanıyor.
bir adam doldurabilir yarın.
Gerçekten iyi oynuyor o göbeğine rağmen.
Ya
Ama Fatih abi durmadan konuşuyor maç içinde.
ona versem o da diğerine.
Çok makara adam. Herkes seviyor ama maç içinde ben Arda gibi attım. Ben işte Cristiano Ronaldo gibi attım. Şöyle yapamadım. 90'ı alacaktım. Karşı takımda 6-1 yenilince buna sinirlenebiliyor tabii ki. Bu maç Ozan gibi bir adam çileden çıktı.
Evet. Çileden çıktı.
Ama maçın sonunda azıcık kızdı, sonra sarıldılar yine. Geldi zaten az önce Fatih abi özür diledi.
Evet, konuğumuz Alex de geldi. Materazzi'nin kaptanı. Bu hafta sana bayağı yükleneceğiz. Abi, geçen sezonun şampiyonusunuz.
Evet.
Bu istikrarsızlık nedir? Bir hafta 6 atıyorsunuz. Bir hafta 0'a karşı yeniliyorsunuz.
Bir dakika, ben lafını keseceğim önce.
Buyur.
Sorun neydi esprisi yapıldı, onu kullanamam. Siz niye beni kullanıyorsunuz sürekli? Malzeme.
Abi malzeme var sende.
Bir kere takımı bırakalım. Önce bir beni halledelim.
Şimdi bir, fotojeniksin, tamam mı? Yakışıklısın.
Öyle miyim?
Tamam mı?
Eyvallah.
İyi oynuyorsun, bu bir. Ya tipinden beklenmeyecek böyle. Şu bacaklara bak. Kamera alabilir miyiz bacakları? Bak. Kolum kadar bacağı var ama adam 10 numarada oynuyor.
Bunları keseceksiniz değil mi?
Hayır, kesmeyeceğim.
Seni ben öldürürüm oğlum canlı yayında.
Hadi <laughs> devam et.
Tamam, devam et.
Yani bu bacaklarla o kadar teknik oynuyor. 90'ları topu atıyor, sonra niye benim üzerime geliyorsunuz?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi komiksin sen zaten.
Şimdi bir dakika arkadaş. Sen ben buradayken bunu söylüyorsun. Kötü oynayınca ne diyorsun?
Kötü oynayınca da kötü oynadın diyorum.
Epey bir birinci hafta epey bir bu arkadaş bizden.
Bayağı. Evet, birinci hafta bayağı geçirdik sana yani.
Bu arkadaşta sıkıntı yok.
Akşam bana gelsin.
Sen yok sert defans oynayamazmış. Yok ulan 50 kiloyum, sert defans atar mıyım ben?
Ben de onu diyorum ya, oynayamıyorsun.
100 metreden gören adam bana der ki zaten sert defans oynayamaz bu adam.
Tamam sen.
Ya ben de Rıdvan Dilmen değilim yani, basit şeyler söylüyorum birader hani.
Yorumlarınıza dikkat edeceksiniz.
Ben salı günü
Tehdit mi bu?
Yorumlarınıza dikkat edeceksiniz.
Evet, kayıtlara geçiyor.
pazartesi akşamı alsana ben.
Sizi aldırırız.
Ha
Alex bize,
Sizi aldırırız.
ben pazartesi buradayım zaten. Tam pazartesi salı günü.
gerçek ismini de söylemeyelim de diyelim.
Sizi aldır.
Pazartesi geleceğim ben.
Alex bize aldırıyorlarmış.
Tamam yeter, devam et.
<laughs> Neyse, bu haftayı da kapatalım arkadaşlar. Bu hafta pistten aşağı falan yok. Onu beklemeyin, öyle komiklikler, şakalar yapmayacağız bu hafta. Ne söyleyebiliriz? Şükrü, bunun ne kaldı ki? Haftanın golünü seçemedik ya bu hafta. Artık videolara bakacağız.
İki tane gol oldu. İkisi de kamera çekmedi. O yüzden bir gol oldu.
Değil mi? Şanssızlık işte, bazen oluyor abi.
Evet.
Yapacak bir şey yok yani. İmkanlarımız bazen sınırlı kalabiliyor.
Hayır anlamadım. Turnuvaya katılanları tanımıyor musunuz? Bir tek beni mi tanıyorsunuz?
Herkesi tanıyoruz, biz herkesi seviyoruz. Unileague böyle bir şey. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Nasıl istiyorsanız öyle olsun.